Nerede acaba ya? Sesi de çıkmıyor. Karen, ne yapıyorsunuz? Ne bakıyorsunuz?
Telefona
Telefon bakıyorsunuz. Ben seni arıyorum anneciğim ya. Neredesin sen?
Bu
Aa, bunlar ne Karen? Sen mi şişirdin bunları?
baba işim dedi.
E kim şişirdi kızım?
Bilmiyorum.
Aa, çok güzel.
Ne dediğini de bilmiyorum.
Nereden geldi bunlar?
İçinde de bir şey yok.
Var mı içinde bir şey?
Yok.
Allah Allah. Nereden geldi kızım bunlar peki?
Hadi patlatalım.
Patlatalım mı? Ya Karen böyle hep balonları patlatıyoruz patlatıyoruz sonra kötü şeyler oluyor. Ben korkuyorum, patlatmak istemiyorum ya.
Bir tanesinde dondurma çıkar.
Dondurma mı çıkar? Dondurma yok ki içinde. Bak hepsi boş. Bunlar boş balonlar. Baban da mı görmedi kimin getirdiğini ya? Görmedin mi Faruk? O da görmemiş. Nasıl geldi bu balonlar?
Bir.
Patlatalım mı? Gel şurada bir şeyler var. Şunlarla patlatalım mı? Bununla patlatabilirsin. Ama dikkat et eline, tamam mı? Şöyle yap. Şöyle. Ya da kalem bulalım. Dur. Dur bir tane kalem bulalım, bekle. Kalem buldum bir tane. Patlatmak ister misin? Hangisinden? Siyahın başlayacaksın. Yavaş. Yavaş. Ay! Ne oldu?
Ay başım dönüyor.
Başı mı dönüyor? Ya Karen. Aa, ya bayıldın. Ya Karen. Ya ben sana söyledim patlatma diye ya. Bayıldın işte. Nasıl düzeleceksin sen böyle? Karen. Ne yapsam acaba ya? Su mu döksem, ne yapsam suratına? Nasıl düzelecek bu? Allah Allah. Karen. Gülüyor sanki. Ah, şaka mı yapmıştın, gerçek mi bayılmıştın? Gerçek mi bayıldın?
Baba yapmıştım.
Şaka mı yaptın? Balondan hiçbir şey çıkmadı o zaman.
Ben çıkmıştım.
Sen mi çıktın? Sen buradasın zaten. Nasıl çıktın? Bir şey olmadı değil mi sana? İyisin değil mi? Hadi kalk o zaman. O zaman bir tane daha patlatabiliriz bir şey olmuyorsa. Hangisinde? Yeşil mi? Ah! Ya bu sefer de uyur gezer oldu bu. Karen. Ya. Yine şaka mı yapıyorsun bana? Uyudu bu. Aa, uyuyor hem de geziyor. Nasıl bir şey oldu bu ya? Aa, üstüme üstüme geliyor benim. Ay! <laughs> Ay! Karen ya. Yine bir şaka yaptın. He? O zaman balonlardan bir şey çıkmıyor. Ay, ne oldu? Çok mu komik Karen ya? Ne oldu? Evet gülüyorsun. Allah Allah. İsteyerek mi gülüyorsun? Yoksa şaka mı yapıyorsun yine? Yoksa sihirli miydi balon?
Değil galiba. Ben hep gülüyorum.
<laughs> Ya Karen. Ya bir şey olacak, zorlama kendini. Bu balon sihirliymiş ya. Dur bir dakika. Bir dakika dur. Şimdi. Ah Karen. Ya sana patlatma dedim. Pikachu geldi.
<laughs>
Pika pika. Uhu. Pikachu. Karen bu nereden geldi ya? He? Son balon içinden Pikachu çıktı. Pikachu sen nereden geldin? <laughs> Ben getirdim balonları size, beğendiniz mi?
Hayır.
Güzel şakalı balonlar getirdim. Yuhuu. Pikachu sen nereden geldin ya? Benim canım çok sıkılmıştı. Karen'in yanına gezmeye geldim. Karen ne yapıyorsun? <laughs> Pikachu öyle oynamıyor ama dönüyor sadece. Bak bak bak. Uhu, evet öyle yapıyor işte. Bak Pikachu'ya bakarsan öyle anlarsın. <laughs> Karen bir şey söyleyeceğim. Balonları beğendin mi? Nereye gidiyorsun? Pikachu'yu bıraktım burada. Aa, ha buradaymış. Ben de kayboldu sandım. Pikachu sen nereden geldin? Ben uzak diyarlardan geldim. Karen'in yanına gezmeye geldim. Karen Pikachu'yu beğendin mi?
Beğendim.
Beğenmedin mi? Aa neden? Sana güzel balonlar getirmiş bak. Evet şakalı balonlar getirdim ben Karen'e.
Ama bütün her yer çöp oldu.
Evet her yer çöp oldu. E neden patlattın o zaman Karen? Birlikte oynarız demiştim ama hepsini patlatmışsın sen.
Patlatmak istedim.
Ama Karen gerçekten Pikachu seninle oynamaya gelmiş. Sen de hepsini patlattın ya. Neyle oynayacaksınız şimdi? He?
Oyuncaklar var.
Ya ben onları istemiyorum. Ben balon oynayacaktım seninle ya. Of. Neden patlatıyorsun Karen?
Ben balonu küçüktü.
Sen maviyi patlatman gerekiyordu. Ondan ben çıkıyordum. Sen hepsini patlatmışsın. En son maviyi patlattın ya. O zaman ne yapalım biliyor musun Pikachu? Sen bir dahaki sefere daha güzel böyle kocaman balonlar getir bize. Ama sen de gel, tamam mı? Önce gel ki Karen patlatmasın. Çünkü Karen balon patlatmayı çok seviyor, değil mi Karen? Evet, balonları patlatmayı çok seviyor. Pikachu o zaman ne yapacaksın? Sen Karen'in oyuncaklarıyla oynamak ister misin? Diğer oyuncakları, havuzlu oyuncağı var. Ya hayır, ben sevmiyorum havuz falan ya. Ben balon istiyordum, balon. Karen patlattın işte, şişiyor mu öyle o? E şişmiyor. Of, ben gidiyorum o zaman ya. Gidiyorum ben. Aa bay bay diyor. Bak şuna bak ya. Tamam o zaman Pikachu sen git, bir dahakine balonla birlikte sen de gel, tamam mı? Ondan sonra oynarsınız Karen. Yoksa seni görmeyince yine patlatır. Yapma anneciğim öyle, ağzına acıyacak, yapma. Karen o zaman ben gidiyorum.
Al.
Tamam mı?
Al.
Ne yapıyorsun?
Al.
Kaçtım ki. <laughs> Karen, Karen. Pikachu gidiyormuş. Tamam mı? Sen sonra kendi oyuncaklarını oynamaya devam edersin. O sana yeniden balon getirecek. Evet ben sana kocaman balon getireceğim. Birlikte oynayacağız. Ben gidiyorum o zaman.
Ama daha Şuradaki tamam mı?
Tamam, bir sürü getireceğim sana. O zaman bay bay Karen, görüşürüz. Pika pika. Karen gitti ya Pikachu. Ne olmuş şimdi ben anlamadım ya. Sana balon getirmiş oynayalım diye. Sonra biz onları patlattık. Değişik değişik şeyler oldu. Sonra yeniden gitti. Sen anladın mı bir şey? Ne anladın? Anlamamışsın sen de. Neyse bir dahakine sana bir sürü balon getirecekmiş. Şu çöpleri toplayalım bari Karen. En azından sihirli getirmedi ya. Baksana. Diğer hep böyle gelenler sihirli şeyler getiriyordu sana, değil mi?
Hı hı.
Evet bak bu sihirli şey getirmedi sana. Bence güzel bir şey. Pikachu'yu sevdim.
Ama cadı abla gizlice yaptı bana.
Bir şey söyleyeyim mi Karen? Cadı bence bizi bulamadı. Değil mi? Evet, Pelin Su bile geldi. Cadı bulamadı bizi. Acaba ne oldu cadıya? Ben çok merak ediyorum ya. Hiç gelmedi burada cadı bize.
Evet, acaba ne oldu ya?
Allah Allah. Ben çok merak ediyorum.
Bayılmış olabilir mi?
Bilmiyorum ki gitti mi acaba tamamen?
Yoksa dişini mi acı?
Allah Allah. Neyse bakalım evimize gidince bakalım gelir umarım.
Yoksa şurasını var yaptı mı anne?
Bilmiyorum ki. Karen, o zaman sen bu çöpleri topla lütfen.
Yok.
Tamam mı? Bak buralar hep dağıldı. Bunları topla. Sonra da birlikte oynayalım. Tamam anneciğim?
Tamam.
Hadi hoşça kal.
Açık anne.